Turhan Çömez, Peker, Erdoğan'ı tehdit ediyor. Elinde son derece ciddi bilgiler, belgeler var. Eski AKP'li milletvekili Turhan Çömez, Sedat Peker'in verdiği isimlerin toplum nezdinden çok fazla bir karşılığı yok fakat Erdoğan nezdinde bu isimler çok önemli ve anlamlı isimler, dedi. AKP Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eski doktoru ve 22. dönem Adalet ve Kalkınma Partisi Balıkesir Milletvekili Turhan Çömez, suç örgütü lideri Sedat Peker'in paylaşımlarına ilişkin dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. AKP Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eski doktoru ve 22. dönem Adalet ve Kalkınma Partisi Balıkesir Milletvekili Turhan Çömez, suç örgütü lideri Sedat Peker'in paylaşımlarına ilişkin dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Peker konuşmalarının arasına bu isimleri zikrederek Erdoğan'la bizim anlayamadığımız, yorumlayamadığımız bir dille iletişim sağlıyor. İkinci okumam ise Sedat Peker'in elinde bizim tahminimizin ötesinde son derece ciddi bilgiler, belgeler var. Bunların nasıl ulaştırıldığı konusunda hiçbir bilgim yok ama muhtemelen devletin değişik kademelerinden kendisine intikale ettirilmiş. Yoksa bir kişinin bu kadar derin ve kapsamlı bilgiye sahip olması mümkün değil. Sedat Peker muhtemelen Erdoğan'la kurduğu bu görülmeyen iletişimi seçim döneminde daha da hızlandıracak ve şu anda bunun hazırlıklarını yapıyor. Şu anda ortaya koymuş olduğu iddialarla söylediği doğru anlayışını pekiştirmek istiyor ki seçim zamanı ortaya koyduğu bilgi ve belgelerle daha büyük bir kamuoyu oluştursun. Bir hekim olarak son derece kararlı görüyorum. Elinde avucunda ne varsa tüm bunları seçim atmosferinde kullanacak. Keşke bu süreç devlet tarafından idare edilseydi. Keşke yargı ve demokrasinin tüm kurumları çalışarak bu rezilliklerin, yolsuzlukların, uyuşturucunun, mala çökmenin takibatı yapılsaydı. Suç örgütü lideri Sedat Peker'in bu videosu sosyal medyada gündem oldu.
Ben oldum pislik. Sülü geleceğim sana, seni unutmam. Dünyayı unuturum. Sen yaktın, dönüşümü yaktın beni. Ha bir de bak şunu söyleyeyim. Vallahi diyorum bak billahi. Benim anlatımlarımda ismi geçenler sakın ola beni yalanlayacak şey yapmayın. Ben dersime çalışırım. Hem de çok iyi çalışırım. Çok çalıştım. Yemin ediyorum rezil ederim. Sokağa çıkamaz hale getiririm. Örneği var. Ben yalan söylemem. Bana yapmayacaksınız. Parmak koyuyoruz lan, bilek koyduk. Parmağımızı mı keselim? Kesmem. Ben sağlamcıyım, her zaman söyledim. <laughs> Aslan kardeşlerim.
Şimdi bu gazeteciler hep diyorlar ya, organize suç örgütünün dediğinden bir şey mi olur? Tamam, kendi yaptırdığımı anlatacağım. İspatlarıyla anlatacağım. Delilleriyle. Hürriyet gazetesindekilerden. Pamuk Ören'in ekibi, dinliyor musunuz? Şatafatlı gazeteciler, ünvanlı gazeteciler. Sizin gazetenizi ben bastırdım. Evet. <laughs> Bak suç ikrarı yapıyorum. Gördün mü? Bastırmadan önce gelen milletvekilinin telefon sinyallerine de bak, ismini söylemeyeyim, ayıp olur. Bakabilirsiniz. Bizim gençlik kollarından bir takım arkadaşlar gidecek. İşte ama onlar <laughs> profesyonel değil. Sen böyle arka... Tamam dedim. Ben gönderdim. Lan ne oldu? Maaşı kadar namusu olanlar lan ne oldu? Ya savcılar, delil, ikrar ben yaptım. Milletvekili söyledi, rica etti böyle böyle. Aydın Doğan yaşlı adam. Bir taraftan ölüm korkusu sardı, bir taraftan devam eden mahkemeler. Ben ölürüm, çocuklarıma dert kalmasın. Hop! Lan senin oturduğun koltukta benim emeğim var ulan. Ben pislik, siz temizlik he. Namussuzsunuz ulan. Pamuk Ören, seni elime aldım. Seni adım adım takip edeceğim. Azerbaycan her şeyde. Sayın Cumhurbaşkanımız doğru söylüyor. Bir de bana diyorlar ki hep o Bülent denen beyefendi, İHA'nın başkanı Bülent Yıldırım o takdim etti. Ne alakası var? Neden abi diyor? Biz 20 küsür senedir abi diyoruz Tayyip abiye. Ben cezaevinde yatarken kendisiyle tanıştım. Ziyaretine gittim. Yanında spor kulübü ikinci başkanı Trabzon'un, yanında milletvekili getirdim. Destek olmak için gittim. Oraya gittiğim için Yılmaz ailesinin <laughs> hedefine oturdum. Bütün düzenim bozuldu. Cezaevine yolladılar. Beni Bülent Yıldırım takdim etmedi kardeşlerim. Ben Tayyip abiye o yaşlarda da saygı, sevgi besleyen, ta o yaşlarda tanıyıp bugünlere kadar gelen bir insanım. Orada değil bizim tarihimiz Tayyip abiyle. Ve doğru söylüyor. Suç örgütleri yılan. Vallahi doğru söylüyor. Onlarla ilişkiye girer. Yemin ediyorum doğru söylüyor. Bir gün Tayyip abi görecek. Uluslararası ölçekte suç örgütleri var. Ahtapot gibi. Türkiye'yi çevre ülkeler sarmışlar. Vallahi görecek onları Tayyip abi. Ben biliyorum, ben inanıyorum göreceğini. Tüm dünyanın birçok ülkesi de çöreklenmişler. Görecek. Ben buna tüm kalbimle inanıyorum. Nasıl Atatürk en son yıllarında çıkıp Hatay'ı aldı, Türkiye'ye kattı Fransızlardan. Zekayla, deyayla. Birçok sorunu çözeceğine ben inanıyorum. Çevresini bu saranları budayacağına inanıyorum ben.
Ne oldu gazeteciler? Ey pamuk öğrenin adamları. Suçumu ikrar ettim. Delillerini de söylüyorum. Yanıma gel. Size bir delil daha söyleyeyim. AK Parti'nin <laughs> gençlik kolları, Abdurrahim Boynukalın, milletvekili, spor bakan yardımcısıydı. Şu an hangi görevde bilmiyorum. O bir gazeteciyle röportaj yapıyor. Yanında da birkaç tane böyle önemli isim, AK Parti'nin kelle isimleri. Gazeteci soruyor, diyor ki işte nedir bu işlerde sizin adınız da geçiyor. Yok diyor. Tam hatırlayamadım. Gazeteci dövdürme olayıyla diyor, Hürriyet diyor binasının işte baskınını diyor Sedat Peker'in yaptırdığı anlaşılınca ben rahatladım. Adam da bunu yazmış mı? Açın delil. Bundan daha büyük delil olur mu ya? Sayın savcılar, tekrar söylüyorum. Bir de herkes şey diyor, hukuk dilini böyle ne kadar iyi biliyor? Eşi avukat olduğu için herhalde. Ya kardeşim, eşimin arkadaşları kendisini arayıp ona hukukla ilgili bir şey sorduğunda o gelip bana soruyor. Zekaya saygı duymasını öğreneceksiniz. Ya biz seni tanımıyorduk, böyle olduğunu bilmiyorduk. E kardeşim, siz hep hikayeyi avcılardan dinleyip inandınız. Çünkü avcı aslanı hep vurdu. Mert'le savaşmadı ki, tüfekle 300 metreden vuruyor. Lan namusu maaşı kadar olanlar. İkrar ettim de ben bastırttım. Delilleri de var. O dönem AKP Gençlik Kolları'nın gazetelerde çıkmış olan o gazeteci yazmış, röportaj olarak için sormamış. O deyince yazmış. Delil mi arıyor? Ha delil. Ne istiyorsun başka? Daha ne istiyorsun söyle bana. Telefon sinyalleri. Bakın. Ya suç ikrar ediyor. Gene yazmazsınız. Çünkü suç örgütü liderliğinden sabıkası olan insan dediklerine ne kadar inanabilirsiniz? Lan sizin aklınız yok ya. Siz delisiniz lan. <laughs> Ulan aldığınız primler onurunuzu, şerefinizi yok etmiş ama aklınızı da almış lan. Bizim bir dostumuz vardı Yaşar Baba. O öyle derdi makara yapmak için. Reis derdi bunlar akşam eve gidince bütün paraları biraz argo konuşuyor. Eski biraz siyaset de yaptı. Milli futbolcuydu. Paraları bunlar der yatağın üstüne koyar, demetleri sever sever. Sonra da severken şöyle derler dedi paralara. Eğer ben sizin bir demetinizi bozarsam Allah da beni bozsun diye bunlar paraya böyle aşık derdi. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, ben bu hatayı yapınca bizim Süslü Süleyman ve Saz heyeti 613 kişiye dinleme kararı çıkarttı. FETÖ'den aldı bilgileri dersiniz.
Ben onlar gibi aptal değilim bak. Ben onlar gibi aptal değilim, göreceksiniz. 5 tane ayrı plan yaptım. Bak bu savaşın 3 şeyi var. Birinde ben ölürüm. 2 cezaevine giderim. 3 hayatta kalırım. 1. Ölürsem çocukluğumdan beri her zaman dua ettiğim bir söz vardı. Kıyamete kadar iyi insanlar tarafından saygı ve sevgiyle anıp hatırlanmak. Duamın devamı kötü insanlar tarafından da korkuyla anılıp hatırlanmak. Ben hedefime ulaşırım. Bu ülkedeki enerji varken ne destanlar, ne hikayeler, neler yazılır. Kazanan benim. 2. Cezaevine atarsanız. Bu ülkede şu anda bile hakkında en çok şarkı yazılan adamım. Bir düşün. Şarkı yazarlarına dram lazım. Adam doğruyu söyledi, adama zulmettiler, cezaevine attılar diye. Destansı bir isim. Kazanan benim. 3. Eğer hayatta kalırsam çocuklarımla falan beraber keyif ederim. Gene kazanan benim. Oyun böyle kurulur. 3 tane netice, üçünde de kazanan benim. Anladın mı? Sülü. Bir tripoda bir kameraya yenileceksin dedim. Aklımı tatile yolladım diye rahat erdiniz değil mi? Ama zekayı yollamadım. Söz verseydim onu da yollardım. Ama yollamam. Çünkü savaşıyoruz. Savaşta zeka lazım. Onu oradan kaldır oğlum.